Ono, kama, vaka vaka, mukuta mukuta, koşante vatante.
Gel vatandaş gel. Hadi kalmadı, bitiyor bunlar. Gel vatandaş.
Hugo vatante.
Selam vatandaş.
Hugo savaşa yorganı.
Selam sana yorgun savaşçı.
Ne? Ben mi?
Ya Hugo ya.
Evet abim sen?
Aya Hugo. Aleyküm selam.
Tamasana tama be. Tamasana.
Tam sana göre bey abicim.
Tamam. Bana mı?
Ya be ya ya.
Tabii abim.
Ne kilosu? Ne ki bu?
Kono mate, yakatamaki, şakada şuka, şakşuka.
Taş.
Ha, şakşuk. Aman ne yapacağım ben onu?
Aganigi, sakanigi. Vırı vırı vak vak vırı vırı vak.
Şey yani şey.
Tamam tamam, uğraşma, ben anladım onu. Oldu.
Rica etsem acaba bana bu konuyu daha iyi açıklarsanız inanın çok yardımcı olacaksınız diye düşünüyorum.
Hadi gidelim.
Kono mata, agita samato.
Bu taş başka bir taş. Bu taş tek taş.
Taş taştır. Nesi farklı?
Yokabataba. Ceviza, fındıka, yoruka olmadı. Kafa patlataka.
Bak abicim sen bu taşı al. İster ceviz kırarsın, ister fındık kırarsın. Kafana atarsın, olmadı başkalarının kafasını patlatırsın.
Unuttum, ne diyecektim? Ne be adam?
Fındık patlata.
Sahiden fındık kırar mı?
Vaka vaka, vaka vaka.
Tabii abim hem de 2 yıl garantili.
Okino.
O ne be?
Konimatato.
Şey iyi bir şey tabii de. Ah bu ne yahu? Ne dediğiniz anlaşılmıyor arkadaşım. Yok artık ben tercüme falan etmiyorum. Ne haliniz varsa görün.
Al benden de o kadar.
Türkçe biliyor musun kardeş?
Bilmem mi abi ya, ayıp ettin.
Oh be. İyi. Nerede kalmıştık?
Ha. İyi tamam ver.
Para var mı para?
İyi para bu.
Evet. Para. Sen hiç duymadın mı? Hangi çağda yaşıyorsun abi?
İlk çağ. Nasıl bir şey?
Bak abi. Bu para. Sen de şimdi bunlardan varsa istediğin her şeye sahip olabilirsin.
İyi tamam ver onları bana.
Olmaz.
Gene ne oldu?
Bedava yok. Şimdi sen bunları almak istiyorsan.
İstiyorum.
Tamam. Şu elindeki sepeti bana ver.
Al.
Al bu paralar da senin olsun.
Evet. Para.
Al para.
O ne?
Bozuk para.
Bozuksa bana niye veriyorsun?
Tamam. Şimdi istediğini alabilirsin.
İyi ver onu bana.
150.
150 mi?
Evet, taşın bedeli 150 taş lirası.
Ha anladım. Al.
Bir tane daha ver. Ver kardeş.
Al.
Bunu da ver.
Oo. Al. İyi gidiyor.
Al bu sana lazım olur.
Ver onu.
Tamam. Şimdi oldu. Hadi bana eyvallah.
Bir şey soracaktım.
Sorunuz.
Şimdi diyorum ben bu kırdığım fındıkları hani. <laughs>
Onu da yenge anlatır artık.